Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2022 yeni bölüm fragmanı, Survivor'da Türk-Yunan yarışmacılar bir arada. Survivor fragman videosu Türk ve Yunan yarışmacılarının karma takımlarının mücadelesinde ortak ödülün olacağını gösterdi. Ilıcalı'nın sunumuyla gerçekleşecek yeni bölümde yarışmacılar villaya götürülerek Cemal Can ve dansçılar eşliğinde eğlenecek. İşte Survivor 2022 yeni bölüm fragmanı ve 16 Mayıs'taki bölümde yaşanacaklar. Survivor'da haftanın ilk bölümünde yarışmacıları muhteşem bir ödül bekleyecek. Pazar günü oynanan son dokunulmazlık oyununu da ünlülerin kazanmasıyla birlikte 6'da 6 gerçekleşti ve tüm eleme adayları gönüllüler takımından oldu. Nagihan ve Hikmet arasında oylamanın gerçekleştiği gecede Hikmet'in adı daha fazla çıkınca Hikmet eleme adayı oldu. Böylelikle Evrim, Nisa, Berkan, Seda, Hikmet ve Ogeday eleme adayları oldular. Survivor 2022 yeni bölüm fragmanı 16 Mayıs Pazartesi. Pazartesi günü ekranda olacak bölümde ise Türk ve Yunan takımları karma oyunu oynanacak. Yarışmacılar villa ödülünün sahibi olabilmek için kıyasıya rekabet içerisine girecekler. Kazanan takım karavanla oyun alanından alınacak ve süper lüks villaya götürülecek. Burada dansçı ekip ve eski yarışmacı Cemal Can'ın DJ'lik performansı eşliğinde yarışmacılar doyasıya eğlenecekler. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.